E tabi dünyada bir köle sistemi var. Mesela bakıyorum ben bir şey var, televizyon kanalı var, bu mankenleri falan göstertiyor. Çocuklar baktım, hakikaten çok güzel, gençler de çok güzel, bayanlar da çok güzel, yakışıklı falan. Ama tam bir köle ruhu oluşmuş. Mesela çocuklar akıl almaz şeyler yaptırıyorlar. Yani ancak bir yani köle ruhuyla herhalde yaptırılamıyor. Çünkü onurlarını kıracak şeyler. Mesela onlara şaklabanlıklar yaptırıyorlar, böyle küçük düşürecek şeyler yaptırıyorlar, onları eziyorlar. Aslan gibi delikanlılara, güzel kızlara böyle mesela filinta gibi genç kızlar ya, insan bakmaya kıyamaz. Acayip güzeller yani, insan acayip hürmet duyar, değer verir, gözünde büyütür. Acayip basit şeyler yaptırıyorlar. Yani nasıl aşağılıyorlar anlatamam. Çeşit çeşit böyle. Ucu bucağı yok, bakıyorum. Ya dedim herhalde bunlar da köleleri bunların artık. Köle yapmışlar bir nevi. Bastırmış parayı adam. İstediği şeyi yaptırıyor. Böyle sapık gibi tipler falan, abuk subuk adamlar. Çocuklar onların emrinde. Yani yazık, günah ya. Çok kötü bir durum var. Bu da ancak Mehdiyetle inşallah ortadan kalkacak. Allah İnşallah. Nasip ederse inşallah.
İnşallah.